Aa, bu Noel Baba değil mi? Aa, bir dakika bir dakika, bu niye böyle değişik hareketler yapıyor ya? Ha yoksa bu akşam haberlere çıkan hapisten kaçan Noel Baba mı? Eyvah, bizimkilere hemen haber vermem lazım. Buraya niye geldi acaba? Eyvah, çocuklar burada mısınız?
Buradayız, ne oldu?
Dışarıda kim var biliyor musunuz?
Kim var?
Akşam haberlere çıktı ya Noel Baba hapisten kaçmış diye. O burada.
Değil mi?
Oğlum nereden buldu bizi?
Bilmiyorum.
Eyvah oğlum, acaba bize mi gel?
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum ki, kapının önünde böyle acayip sırtında bir çuvalla acayip hareketler ediyor Yusuf Ayaz. Acaba bize mi geliyor? Ne yapıyor anlamadım ki.
Bilmiyorum.
Bize niye gelsin ki?
Bilmiyorum, dikkat edin tamam mı? Kapı falan çalarsa sakın açmayın.
Tamam.
Anlaştık mı? Ben bakacağım şimdi kapının önünde mi hala, hemen bakıp geliyorum. Yok yok tamam, gözükmüyor, buradan gitmiş. Oh be, bize gelmedi galiba ya. Korkmuştum ha bize geldi diye. Onur Aras sakin ol oğlum, bir şey yok. Ben korktum. Senin için korktum. Yusuf Ayaz'a bir şey olmaz.
Ben arıyorum.
Aa, kapı mı çalıyor? Oğlum sakın kapıyı falan. Eyvah eyvah bu... Yoksa Noel Baba mı geldi ya? Bir dakika oğlum, dur dur.
Aa, açma değil ya.
Korkma. Yusuf Ayaz sakın korkma oğlum, dur dur dur.
Açma açma açma.
Bir dakika dur, kim o? Oğlum ses gelmiyor burada. Eyvah, kapıdan ses gelmiyor.
Kapıyı aç. Kapıyı aç bir.
Oğlum korkuyorum Yusuf Ayaz, nasıl açayım?
Ya Noel babaysa?
Ya Noel Baba'ysa? Dur şuradan bakalım. Durun gelmeyin, korkuyorum. Yok bu ışık da yanmıyor. Eyvah, kapının ışığı da yanmıyor.
Allah.
Kim bakacak kapıya? Ara.
Ben.
Yusuf Ayaz sen mi bakacaksın?
Hayır hayır, Yusuf Ayaz
Dur
Bana bir şey
bak.
dur dur.
olmaz.
En cesurumuz demek ki Yusuf Ayaz. Tamam, kapıya Yusuf Ayaz baksın. Anlaştık. Babacığım hazır mısın? Bak sana güveniyoruz. Bak annen de bak burada, sana güveniyoruz Yusuf Ayaz, tamam mı?
Ama dikkat et oğlum.
Dur dur dur. Ben şuraya saklanayım. Yusuf Ayaz dikkat et ama, tamam mı? Bir, iki, üç.
E burada bir şey yok.
Aa kimse yok. Oğlum kapıya kim vuruyor o zaman ya?
Bilmiyorum.
Allah Allah. Yusuf Ayaz.
Altan baksın.
Nereye bak oğlum, hadi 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 nereye bakıyorsan bak hadi. Ne var? Aa, o, o da ne? Yusuf Ayaz o nereden? Kek mi? Eyvah gel gel, kek var kapıda. Bu kek ne? Kapıyı kapat oğlum. Bu keki kim koydu kapıya?
Bilmem.
Eyvah eyvah. Ayşe kek var, yesek mi?
Hayır hayır, bence yemeyelim.
Ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim.
Aa Yusuf Ayaz.
Hayır bence yemeyelim.
Yusuf Ayaz oğlum bir dakika. Acaba no Noel Baba mı koydu bunu hapisten kaçan?
Hayır. Ben hayır.
Oğlum kim koydu o zaman? Aa belki babaannesi bırakmıştır kapının önüne. Olabilir, olabilir mi?
<laughs> Ben okuldan geldim, yoktu ama.
Ola... Allah Allah, o zaman yeni bıraktılar. Kim bıraktı? Yusuf Ayaz.
Oğlum yeme ama ya.
Oğlum yemesen daha iyi olur sanki. Yusuf Ayaz yeme oğlum ya.
Yeme lütfen.
Eyvah. Ayşe bir şey olursa ben karışmam bak.
Ben Ay nasıl ben karışmam ya?
Yusuf Ayaz yiyeyim. Eyvah açtı. Babacığım bak hayır sakın yeme Yusuf Ayaz.
Evet yeme Yusuf Ayaz.
Oğlum bir şey olabilir. Eyvah Yusuf Ayaz ne yaptın? Oğlum sana yeme dedik ya. Bak ne hale gel. Yusuf Ayaz oğlum hadi babacığım. Aa hala sen hazırlanmadın mı?
Ödev yapıyorum baba.
Oğlum ne yapıyorsun sabahtan beri, ödevi bitmedi mi bunun? Ayşe okula geç.
Bitmedi, ben sabahtan beri söylüyorum ödevlerini yap Yusuf Ayaz diye. Hala bitirememiş.
Oğlum hadi okula geç kalacaksın Yusuf Ayaz hadi.
Ya ama öğretmen bana sıfır verecek.
Oğlum tamam.
Söylersin öğretmenine ya. Akşam elektrikler kesildi dersin. Hadi çantan nerede?
<laughs> Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Oğlum çantanı... Çant...
Allah Allah.
Oğlum kapının önünde değil miydi senin çantan? Buradaydı.
Yok.
E, Yusuf Ayaz çantan yok oğlum. Nerede çantan senin?
Bilmem.
Eyvah Yusuf Ayaz çantası yok bunun.
E, ödevini yapmadın, çantanı da bilmiyorsun oğlum.
Yusuf Ayaz nereye koydun?
Çantan yok ya.
Çantayı nereye koydun oğlum?
Aa.
Ya ben bir şey koymadım. Ben ödev yapıyordum.
E ben
Uyandım, ödev yapıyordum.
Allah Allah. Onur mu bir yere sakladı acaba? Şu koltukların arkasında falan mı Yusuf Ayaz?
bir bak bakışta şöyle çantanı ya.
E, burada yok oğlum çanta falan.
Aa.
Burada yok.
Orada var mı? Orada oğlum balkona falan mı koydunuz? Ne yaptınız ya?
Ne balkonu ya?
Aa kaçak hırsız. Aa kaçak hırsız kaçıyor.
Evet.
Eyvah Yusuf Ayaz ya. Sen çantayı ortada bıraktın herhalde. Kaçak hırsız gelmiş ya.
Yok. Kapının arkasına koydu annem.
Ya of. Baksana almış kaçıyor işte ya. Yusuf Ayaz ya. Hırsıza kaptırmışsın çantayı.
Ne olacak şimdi?
Yok.
Oğlum ne yapacağız şimdi? Hırsızı aldı kaçtı çantanı.
Yeni çanta.
Oğlum yeni çantayı nereden alalım şimdi? Okul saatin geldi baksana geç kalacağız.
Tamam ben gidiyorum ya. Beslenme çantama koyarım.
Oğlum beslenme çantasıyla olur mu ya? Bir, bir çözüm bulmamız lazım ona. Dışarıdan yeni çanta mı alsak giderken Yusuf Ayaz?
Yok yok.
E,
Ben beslenme çantamı veririm.
beslenme çantasıyla idare edemezsin oğlum, gel buraya ya.
Oğlum böyle...
Yusuf Ayaz oğlum şeyi çağıralım, Spiderman'i çağıralım. Koşa koşa gitsin yakalasın hemen hırsızı.
Tamam tamam tamam.
Oo, çok iyi fikir.
Evet biz yakalayamayız ama Spiderman yakalayabilir o çünkü o böyle ağ falan atıyor ya, hırsızı
Evet. Spiderman.
Hemen yakalar.
tutabilir. Evet dur dur. Yusuf Ayaz gel çağıralım, gel oğlum.
Hadi çağırın hemen.
Yusuf Ayaz gelir misin?
Süper, hadi çağır oğlum.
Hadi oğlum.
Okula geç kalacaksın.
Hadi tut. Bir, iki, üç. Spidey, Spidey, Spidey. Spidey, Spidey, Spidey. Ha geldi geldi.
Geldi geldi.
Geldi. Ha Yusuf Ayaz geldi de bu niye böyle dans ediyor ya?
Bilmiyorum.
Aa bu Spidey.
Spiderman de değişik ya.
Gel bakalım. Aa!
Ya Spidey, Yusuf Ayaz'ın çantası kayıp burada, çocuğun morali bozuk. Sen niye böyle dans ediyorsun? Aa baksana ağlayacak çocuk neredeyse.
Evet.
Tamam üzülme oğlum, dur Spidey ile konuşalım. Spidey, evet kaçak hırsız Yusuf Ayaz'ın çantasını kaçırmış. Okula gidecekti, bir baktık çanta yok. Az önce gördüm ben balkondan kaçıyordu. Onu bize hemen yakalaman lazım. Ne? Dur diyor biraz dans edeyim de giderim diyor Yusuf Ayaz. Allah Allah bu nasıl Spidey? Biz yanlış Spidey'i mi çağırdık ya?
Evet, köpü, kötü kalpli
Hayır oğlum bu, bu iyi kalpli Spidey bu. Ama Spidey sen neden böyle yapıyorsun? Hadi hırsızı yakalaman lazım hadi hemen.
Eskiden böyle yapmıyordum.
Eskiden böyle yapmıyordu. Görev beklemez Spidey. Hadi hırsızı yakala. Ha tamam diyor, dur diyor, ben diyor yakalayıp geleceğim diyor Yusuf Ayaz.
Okula geç
Tamam Spidey o zaman hadi yakala git gel, biz seni bekliyoruz. Aa Ayşe gördün mü nasıl böyle böyle dans ediyor ya?
Spiderman de değişmiş ya. Böyle şey mi olur ya?
Vallahi herkes değişmiş. Yusuf Ayaz gördün mü Spidey'i?